Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bol soslu, çikolata soslu, irmikli muhallebeli pasta yaptım. Böyle. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hep beraber yapalım. Deneyenlere afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Pastamızın malzemesini sayıyorum. Bir bardak irmik, klasik bardak, bir bardak şeker, aynen su bardağıyla. Bir bardaktan bir bardak eksik su, 1 litre süt, 1 yemek kaşığı margarin tereyağı, 1 vanilin, 1 kaşık un, 1 kaşık nişasta yemek kaşığı. Bisküvimiz var, petibör. Bunlar da iç malzemesi olarak. Çikolata sosunu da sona yaparken sayacağım. Şimdi yapım aşamasına sütümüzü koyuyorum. İrmiğimizi de koyuyorum. Suyu da koyuyorum. Bir bardak şekeri de koyuyorum. Unumuzu, nişastamızı da içine ilave ediyorum. Bir güzel karıştıracağım. Kıvam alıncaya kadar karıştıralım, hiç bırakmadan. Muhallebimiz irmikli kıvamını aldı böyle. Şimdi bir kaşık yağı atıyorum içine. Eriyene kadar onu da böyle şey yapacağım. Vanilini de atıyorum, şekerli vanilin. Bir güzel onunla da karıştıralım. Eriyene kadar bırakmayalım. Homojen bir kıvam alsın. Yağ erinceye kadar karıştırdım. Böyle muhallebi homojen kıvama geldi. Altını kapattım. Böyle ben kek kalıbına ıslattım. Suyla ıslattım. Siz de mutlaka ıslatın çıkması için. Şimdi buna boşaltıyoruz. Böyle. Şimdi petibör bisküvilerimizi koyacağım. Böyle ister her sıraya gelecek şekilde koyun. İster ara ara koyun.
Böyle ben düzeyim. Petibör kakaolu bisküvimizi de böyle koydum. Böyle oda sıcaklığında soğana kadar bekleteceğim. Ondan sonra ağzını streç filmle kapatıp dolapta 4-5 saat bekleteceğim. Eğer zamanınız varsa bir günde bekletin. Son aşamasında görüşürüz zaten. Arkadaşlar, pastamızı dolaptan aldık. Şöyle kenarlarını elimizden şöyle açalım. Bastıralım. Kolay çıkması için. Şimdi tabağımıza ters çevirelim. Böyle. Pastamız burada dursun. Şimdi muhallebisini hazırlayalım. Hazır çikolata sos yapacağız. Üzerinde 2,5 bardak yazıyor da ben 2 bardak koyacağım. Koyu olsun. Siz de öyle yapın. Çok duru olmasın. Satılan hazır çikolatalı sos. Onu koyacağım. Koyu olması için yarım bardak eksik koydum. Siz de öyle yapın. Bir şöyle karıştırayım. Tüpün üstü, ocağın üstüne alacağım. Böyle kaynayana kadar karıştıracağım. Topaklanmasın. Kaynayınca tamamdır. Çikolata sosu bayağı kaynadı. Koyulaştı. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de sütünü az koyun. Böyle koyu kıvam alsın. Duru olmasın. Böyle. Kapatıyorum altını. Çikolata sosu bayağı bir soğuttum. Soğuması lazım. Koyuluğu falan güzel oldu. Böyle. Şimdi muhallebili pastamızın üzerine dökelim.
Çikolata sosunu da döktüm böyle. Şimdi bunu dolapta yarım saat bekleteceğim. Ondan sonra görüşürüz. Dolaptan aldım. 15-20 dakika dinlendirdim. Şimdi dilimleyelim, servis yapalım. Deneyenlere afiyet olsun. Pastamız hazır. Böyle yapıp dolaba koyun. Çayınızın, çat kapı gelen misafirlerinize ikram edersiniz. Şimdiden afiyet olsun. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ettim şimdiden izlediğiniz için.